Koray ne yapıyorsun burada?
Ben de artık ne yaptığımı bilmiyorum Gözde.
Saçmalama Koray.
Anlamıyorsun. Yapamıyorum sensiz. Olamam. Lütfen son bir şans ver bize lütfen.
Koray ne saçmalıyorsun sen? Ya mahallemize neden gelip gelip duruyorsun? Ya bitti diyorum, anlamıyor musun? Neden hala peşimdesin Koray?
Baksana bana. Baksana şu halime ya. Perişan haldeyim ya. Bir de neden diye soruyor musun? Ha? Görmüyor musun halimi? Ben bu hayatta bir tek seni seviyorum. Bir tek seni seviyorum.
Ama ben seni
Sakın. Sakın. Sakın sevmiyorum deme. Benim bu hayatta senden başka hiçbir şey, hiç kimsem yok. Hiç kimsem.
Koray abim var, arkadaşların var, ya akrabaların var. Ama ben yokum, anla artık bunu.
Anlamam. Anlayamam Gözde. Bırakma beni sensiz bırakma. Seni görmeyince ölecek gibi oluyorum. Sensiz yapamıyorum ya. Sensiz yapamam. Gözde. Gitme benden. Benden gitme Gözde, gitme.
Koray olmaz artık. Olmaz.
Neden? Ablandan dolayı mı? Gideyim konuşayım o zaman. Nasıl bir adam olmamı istiyorsa ona göre gideyim konuşayım. Neyi istiyorsa yaparım. Sen de ne istiyorsan yaparım. Yeter ki benim ol Gözde, benim ol. Benim ol Gözde.
Koray konu ablam değil. Senle biz olamayız artık. Birbirimizden çok farklıyız. Aile yapılarımız bile farklı.
Aile mi? Benim senden başka bir ailem yok ki Gözde. Yok. Arabamı satarım. Karşı apartmana taşınırım. Ne istersen yaparım. Derslerimi düzeltirim. Ne istersen yaparım. Senin için her şeyi yaparım. Yeter ki benden vazgeçme Gözde. Yeter ki benden vazgeçme. Vazgeçme. Vazgeçme.
Koray, ben başkasını seviyorum.
Başka birisine sorar gibi aşka diyemeden duramadım. Kaçsam beni de yanına alsan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan, aşktan geriye kalan kalbimi bana seni hatırlatan.
Duydun işte, başkası var. Hala istiyor musun beni? Git Koray.
Yakalansam da bırakmam kendimi onlara.
Ya git, bir daha gelme. Git.
Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan, aşktan geriye kalan kalbimi bana seni hatırlatan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan, aşktan geriye kalan kalbimi bana seni hatırlatan. Yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam. Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bak.